Özel Sporcular Para Atletizm Milli Takımı, VIRTUS Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası için Fransa'nın Nantes kentine gitti. Uluslararası Zihinsel Engelliler Spor Federasyonu'nun, VIRTUS, iki bin yirmi bir yılı faaliyet programında yer alan VIRTUS Avrupa Salon Atletizm Şampiyonası Fransa'nın Nantes şehrinde yapılacak. on bir ila on dört Mart tarihlerinde düzenlenecek şampiyona için Özel Sporcular Para Atletizm Milli Takımı sabah saatlerinde İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan Nantes'a hareket etti. Özel sporcuların koronavirüs salgını sürecinde katılacağı ilk uluslararası turnuva olan Avrupa Şampiyonası'nda Esra Bayrak uzun atlama, altmış metre, dört çarpı iki yüz ve dört çarpı dört yüz metrede, Mihriban Korkmaz ve Eda Yıldırım gülle atmada, Fatma Damla Altın pentatlon, uzun atlama, altmış metre engelli ve yüksek atlama, dört çarpı iki yüz ve dört çarpı dört yüz metrede, Muhsine Gezer iki yüz metre, dört yüz metre, sekiz yüz metre, dört çarpı iki yüz ve dört çarpı dört yüz metrede, Edanur Akın üç adım atlama, üç bin metre yürüyüş, dört çarpı iki yüz ve dört çarpı dört yüz metrede, Oğuz Türker sekiz yüz metre, bin beş yüz metre ve üç bin metrede, Emrah Öztürk sekiz yüz metre, bin beş yüz metre ve üç bin metrede madalya mücadelesi verecek. Türkiye Özel Sporcular Spor Federasyonu Başkanı Birol Aydın, Ay Yıldızlı takıma güveninin tam olduğunu belirterek, bu Avrupa Şampiyonası'nda amacımız, altın madalyalar kazanarak, İstiklal Marşımızı okutmak ve Ay Yıldızlı al bayrağımızı göndere çektirmektir. Son sekiz yılda kazandığımız iki yüz yetmiş bir rekor madalya sayımızı üç yüzlere taşımaktır. Desteklerinden dolayı başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na, T M P K Başkanımız Sayın Yavuz Kocaömer'e, Spor Genel Müdürümüz Sayın Mehmet Baykan'a, Spor Toto Teşkilat Başkanı Sayın Bünyamin Bozgeyik'e ve tüm destekçilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum, dedi.